Sayın velilerim, ülkemizde gerek üniversite hazırlık sınavları, gerek liselere geçiş sınavı günümüzdeki adıyla L G S devamlı eleştirilmiştir. Özellikle L G S'nin sekizinci sınıfta on üç on dört yaşlarındaki çocuklara çok ağır geldiği, bu tarz büyük bir sınavın bu yaştaki öğrencilerin kaldıramayacağı düzeyde olduğu, okulların nitelikli, niteliksiz diye ayrılması, öğrencinin sosyal hayattan soyutlanması, buna benzer birçok eleştiri yapıldı ve yapılmaya da devam ediyor. Sayın velilerimiz, öncelikle ülkemiz sınav ülkesi. Özellikle L G S için bunun adı geçmişte O K S, daha sonra S B S oldu, daha sonra TEOG oldu ve en son iki bin on sekizden bu yana adı L G S olarak devam ediyor. Yani sınav hep var, sadece adı değişiyor. Görünen o, adı değişerek devam edecek gibi. Bu yaş grubuna bu kadar ağır bir sınavın yapılması tabii ki ayrı bir tartışma konusu. Fakat ben bugün L G S'nin farklı bir yönüne dikkat çekmek istiyorum. O da nitelikli lise sayısının azlığı. Yaklaşık her yıl bir milyona yakın öğrenci giriyor ve maalesef sadece yüzde onluk bir kısmı nitelikli diye adlandırdığımız liselere yerleşiyor. Bence buradaki en büyük sıkıntı il bazındaki nitelikli okul sayısının az olması. Sayın yöneticilerimiz, madem sınav yapacaksınız, sınavdan kaçış yok. En azından nitelikli okul sayısını arttırarak sınavlara çalışmış, emek vermiş, çok az bir puanla okulu kaçırmış öğrencilerin de nitelikli bir okula yerleşmesini sağlayabiliriz. Bu da nitelikli okul sayısını arttırmakla olur. Bu şekilde bir nebze olsun hem öğrencilerimiz hem velilerimiz rahatlar diye düşünüyorum. Tabii ki bu da tek başına çözüm mü? Hayır. Ama sınavlar olacaksa en azından nitelikli okul sayısını arttırarak daha bilinçli ve planlı programlı çalışan daha çok öğrencinin kapasitesine göre bir okula yerleşmelerini sağlamış oluruz. Az bir puanla bir okula yerleşememiş öğrenciye mahalledeki okula git dememiş oluruz. Sayın velilerim, siz de bu konudaki düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bu tarz paylaşımların devamı için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.